Binlerce yıllık insanlık tarihi boyunca ölümsüz ağaç olarak adlandırılan barışın simgesi, kralların meyvesinin bekçisi zeytin ağaçları, kutsal kitaplarda da Nuh tufanı ile yerini almakta ve afetin bitişini sembolize etmektedir. Her daim bereketin, barışın simgesi olan zeytin, modern zamanlarda ise bir şifa kaynağı ve ana besin maddesi olarak görülmektedir. Binlerce yıl boyunca insanlığın birçok anlam yüklediği bu ağaçlar ülkemizde genellikle rakımı düşük coğrafyalarda yetişir. Ancak denizden bin metre yükseklikte bile zeytin tarımı yapılabilmektedir. Zeytin ağacı bulunduğu çevreye uyum sağlayabilmesiyle tanınır. Bu nedenle ülkemizde zeytin ağacına fakir toprakların zengin ağacı denir. Üretene bereket, tüketene şifa olur. Zeytin ağacının doğadaki yaşam süresi bin yıldır. Yabani zeytin ağacı olarak bilinen ve tohumları kuşlar tarafından dikilen delice zeytin ağaçları kazık köklü olması ile dayanıklı bir yapıdadır. Günümüzde orman köyleri için doğada yetişen delice zeytin ağaçlarının yetiştirilmesi ve aşılanması kalkınma açısından önemli bir proje haline gelmiştir. Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın başlattığı beş bin köye beş bin orman projesi kapsamında başlayan gelir getirici orman projesi ve kalkınma projeleri dokunduğu her köyde bereket, her üretene de gülümseme olmaktadır. Gelin delice zeytinin farkına, aşılamanın önemine, aşılama tekniklerine ve Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın projelerine kulak verelim.
Dikilmeden kendiliğinden yetiştirilen zeytin ağacına yabani zeytin veya delice denir. Sarı gagalı kara tavuk kuşu zeytin tanelerini yiyerek midesinde öğütür. Zeytin çekirdeği sert kabuklu olduğu için mide salgılarıyla inceltilir. Bu incelen çekirdek çitleyerek hayvanın dışkısıyla toprağa düşer. Toprağa düşen bu zeytin çekirdeği çimlenerek etrafımızda gördüğümüz delice ağaçlarını oluşturur.
Zeytinin başka bir tanımı da vardır. Ölmez ağaç diye tanımlanır. Siz ağacı kastedip kökünü sökmedikten sonra zeytini öldürmek mümkün değildir. O daima sürgün verir ve daima insanlara iyi davranır.
Sıfır rakımdan dört yüz beş yüz metre rakıma kadar olan bozuk orman alanlar içerisinde bulunan diğer yapraklı türler dediğimiz türlerdendir. Bunlar genelde meyve vermiyorlar. Atıl durumunda boş olarak durmakta.
Kadim tarihten beri zeytin ağacı ve meyvesi, yağı bu bölge için hep değerli olmuştur. Eski uygarlıklarda aydınlanmak amacıyla kullanıldığı gibi vazgeçilmez bir ilaç olarak da günümüzde bile toplum hayatında yer almaktadır. Muğlalılar genellikle kantaron bitkisiyle zeytinyağını işte yaklaşık kırk gün gibi bir süre içerisinde gölgede bekleterek bir ilaç elde ederler. Ve kapalı ve açık yaralar için bunu işte belli bir ölçüde kullanırlar.
Delice zeytin kazık kök yaptığından ve yumru kök oluşturduğu için kuraklığa çok dayanıklı bir bitkidir. En kurak yerlerde, en sıcak aylarda bile kendiliğinden yetişebilen, hiç kurumayan ender bitkilerden birisidir.
Delice her yerde olan bir şey. Toprak olur, taş olur, bulunduğu hiç de çok fazla işçilik, hizmet istemez. Bu deliceleri aşılayıp zeytin ve gelir getirici hale sokabiliriz. Rastgele bir yerde çıksın, o deliceyi aşılayın, size kocaman meyve veren bir ağaç haline dönüşür.
Delicelerimiz tabii doğanın bir parçası ve bütün delicelerin aşılanması doğaya olumsuz katkıda bulunabilir.
Bu eylem planı kapsamında bu da gözetildi. Mevcut delicelerin üçte biri, en fazla yarısını aşılamak suretiyle bu uygulamayı yapıyoruz. Diğer deliceleri de bakımını yapıp doğaya bırakıyoruz. Dolayısıyla doğadaki bu delicenin katkısını da artık olumsuz hale çevirmiş olmuyoruz. Hem yararlanmayı hem de doğayı gözeterek bu eylem planını sürdürüyoruz.
Genelde orman köylülerimizi çalıştırıyoruz. Orman köylülerimizi hem bu çalışmalarından dolayı bir ücret ödüyoruz. Onların ekonomik yönden kalkındırıyoruz. Aşılarımız genelde kalem ve göz aşısı olarak iki türlü yapılıyor. Göz aşısı daha ince ağaçlarda kullanıyoruz. Kalem aşısını daha yaşlı ve daha kalın çaplı ağaçlarda çalışarak yapıyoruz. Bu çalışmalar gerçekten çok kısa süre içerisinde aşılar hemen patlayarak kısa sürede ağaçlar büyümekte. Dördüncü, beşinci yıldan itibaren meyve vermeye, zeytin verme, vermeye başlıyor. Dolayısıyla orman köylümüz yani yakın bir gelecekte dört beş yıl sonra her ağaçtan ortalama kırk elli kilogram zeytin ürünü alarak hem yağ çıkartmakta hem efendim zeytin salamı olarak kullanılmakta ve hem orman köylümüze hem milli ekonomimize çok ciddi katkı sağlayacağını düşünmekteyiz.
Proje kapsamında belirlediğimiz sahaların civar kenarındaki orman köylülerine ilanlarımızla yaptığımız duyurularda bu alanlarda çalışacak kişiler tespit edilmiş. Çalışma öncesi çalışacak insanlara örnek alanlarda e, uygulama yaptırılmış. Daha sonra arazide bunlar çalışmak üzere yer almışlardır. Yapılan çalışmalarla köylülerimize aynı zamanda bir katkı e, sağlamaktayız. Civardaki köylüler yapılan çalışmalardan çok memnunlar ve çalışmalarımız desteklenmektedir. Aynı zamanda yapılan aşılar sonucunda yabani zeytinin üç yıl içerisinde, üç dört yıl içerisinde meyveye dönüşmesinden dolayı milli ekonomiye katkısı, dönüşümün erken olmasından dolayı da ürün elde edilmesi, etraftaki köylülere daha sonra bu arazilerin teslim edilip köylülerin yararlanması açısından da önemli bir projedir.
Burada yabani deliceleri aşılayıp köylüye mükemmel bir şekilde gelir getirici tür haline getiriyoruz. Yabani delicede sınır yok, yaş sınırı yok. Yani bu ziraat zeytini gibi yirmi, elli, yüz yıl diye bir şey yok. Binlerce yıl yaşayan bir bitki.
Bu iş aşk işi, sevgi, muhabbet işi. Bunu sevmeyen yapamaz. Çalı vaziyetinden ağaç motorlarıyla saatlerce uğraşıp ağaç haline getirmek uğraş, zaman istiyor, uğraş istiyor, emek istiyor. Ama biz bu işi severek yapıyoruz, muhabbetle yapıyoruz. Çünkü bu zeytin Kur'an'da geçen bir bitki, sarı altındır. Sarı altındır, paha biçilmezdir.
Delice zeytinin altına çıkan çıtırgaları, dallar, yaprakları budayarak yapacağımız aşının üst kısmını açacağız. Ee, şimdi dalları alarak e, buraya geçtik. Burayı temizlemeye başladık arkadaşlar. E, temizlememizin sebeplerinden biri aşının daha iyi tutması ve su kaybını önlemek için etrafında olan dalların hepsini alıp aşıya geçeceğiz. Bu dalları almadığımız takdirde aşının yarası kapanmayacaktır. Yara da kapanmayınca da aşıda sıkıntı olacak. Onun için bunları temizlememiz gerekiyor. Aşı yapacağımız yere kadar çıkıp her tarafını temizledikten sonra aşıya geçeceğiz zaten. Yetiyor bu. Alt temizlendi. Aşı yapacağımız yere kadar geldik. Üst kısımdaki yaprakların yüzde seksenini hemen hemen alıyoruz. Almamızın sebebi aşı yapacağımız yere yaprakların yakın olduğundan dolayı yarayı kapatmama sıkıntısı. Temizlemeye geçerken çok az bir yaprak bırakacağız. Ağaç e, soluk alabilmesi için, fotosentez yapabilmemiz için. Bunları bu şekilde bıraktığımızda yaptığımız aşının yarası kapanmayacak. Kapansa da sıkıntılı olacaktır. Bu kadar yaprak yetiyor buna. Aşı yapacağımız yer elimi tuttuğum yer. Burası da ağaçtaki suyu devir daim yapan kısım, yaprak kısmı. Aşıyı yaptıktan sonra bir yıl akabine şeyini kesiyoruz. Üstünü. Şimdi aşıya geçeceğiz. Tamamladık etrafını, temizledik. Görüldüğü gibi. Genelde yöremizde köylüler aşının hemen üstünden kesip yaprak bırakmadan aşı yapıyorlar.
Yaprak bırakmadan aşı yapıyorlar. Bu aşı da ileri süreçte kestikleri yerden aşağı kurumaya başlıyor. Sağlıksız bir aşı. Onun için yaprak bırakacağız. Aşı tuttuktan sonra üstünden yapay olarak keseceğiz. Buraya yapacağımız aşının cinsi arkadaşlar göz aşısı dediğimiz e, kemiksiz göz. E, T aşı. Bildiğimiz T'yi yaptık. Horoz ipiyle açtık yanaklarını. Daha önce belirlediğimiz kaliteli bir zeytin ağacından aldığımız kalemlerden gözlerimizi çıkartıp V şeklinde çıkartıp yuvaya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi çıkartıyoruz. Arkadaşlar gözü çıkardık. Gözün içindeki şu kısımda olan nişastalı bölüm var. Kemik bölümü dolu ve sağlıklı. Çıkardıktan hemen sonra gözün hava almaması için aşı yapmamız gerekiyor. Önceden çizdiğimiz yuvaya koyup sargıyla kapatmamız gerekiyor. Bıçağımızın horoz ipiyle yanaklarını açtık. Tekrar içine yerleştirdik. Sargıda kullandığımız ip yumuşak, silikonlu bir iptir. Alttan başlayarak şu şekil sara sara üste çıkıyoruz. En sonunda altına bir kör düğüm atarak bıraktık. üç hafta sonra sargıyı kesip aşı olduğu gibi bırakıyoruz. İlkbaharda da sargının üstünden keserek macunla kapatıp aşının çalışmasını sağlayacağız. Şimdi yapacağımız kalem aşısı, kakma aşı. Aynı şekilde bunun da tekrar komple dibindeki çıtırgaları alıp e, temizleyip aşıya geçeceğiz. Ayrıcalığı bunun kafasını da komple keseceğiz. Şimdi bir altı temizleyip üstü sonra tekrar göstereceğim ben. Tamam.
Dibinde hiç e, sırga kalmaması gerekiyor. Daha doğrusu bunda hiç yaprak kalmaması gerekiyor. Onda üstte yaprak bıraktık, bunda yaprak bırakmayacağız. Şimdi ağacın en düzgün yeri elimi tuttuğum yer olduğu için buradan kesip gözü oradan yapacağız. Öbür aşının göz aşısının kafasını yapraklı bıraktık. Bunun kafasında hiç yaprak bırakmadık. Çünkü kalemi buradan yanaştıracağız. Bu buraya çalıştıracak. Arkadaşlar aldığımız kalemi yapay bir şekilde kesip ağaçta oyduğumuz yuvanın içine sokacağız. Şöyle yandan alarak gösterdik arkadaşlar. Her tarafı açık, yapay. Delicenin iç kabuk altına bunu yerleştireceğiz. Şu şekil soktuk. Kabuk sağlıklı ve verimli, yumuşak. Şu şekil getirdik arkadaşlar. Kapattı. Şimdi sarıp tekrar macunlayacağız bunu. Çok kısa sürede sarıp hava almamasını sağlamamız için hızlı davranmamız gerekiyor. Silikon ipimizle tekrar sarmaya başladık. Çektik. Elimizle şöyle baktığımız zaman sağlam olmuş olacaktır. Şimdi bununla biraz önce yaptığımız aşının arasındaki fark, onun üstünde yaprak bıraktık. Bunun üstünde de kalemin yaprağını bıraktık. Yapraksız. Tekrar macuna geçeceğiz. Bıçak vurduğumuz yerleri komple kapatmak şartıyla, testerenin verdiği, zarar verdiği yerleri kapatmak şartıyla, suyun girmemesi, özellikle yağmurların suların girmemesi, kapatıp bıraktık. Aşımız bu. Tekrar ilkbaharda bu sardığımız ipi açıp gözleri kontrol altına almak için hızlı büyüyecek. Çünkü kök kuvvetli. Gözleri kontrolde tutabilmek için devamlı kesmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir rüzgar bunu kıracaktır. Kırmaması için fazla büyütmememiz gerekiyor. Yarayı kapattıktan sonra kendi özgürlüğüne bırakabiliriz.
Kalem aşısı kullanılması lazım. Olmazsa olmaz yabani delicede kalem aşısı. Göz aşısında iki tane göz var. Çelik, çelik yok. Çelik yani göz üretecek çelik, böyle çelik yok. Çelik olmadığı için gözümüz ağacın bedeninde şuradaki kabuktaki göz, ormanda zararlı böceklerin çok olduğu bir yer. Bu gözü yediği zaman ömrü billah burada kabuk kalıyor. Aha sana gitti, o kadar uğraş. Ha ama kaleme attığımız zaman buranın gözünü yese dahi şu ağacın bedenindeki kalemin arkasından gene göz at, atacak. Devam edecek. Durma yok. Çünkü ağacın bedeninde artık kalem kemikleşmiş. Çelikten kemikleşmiş. Misal ormanda zararlı hayvanlar var. Bizim geldi kalemimize zarar verdi değil mi? Misal böyle şey yaptı. Böyle kırdı. Kırdı. Şu gördüğünüz belgelerde şu gördüğünüz kabuk var. Şey çelik var. Ağaca oturmuş şu çelik var. Bu çelikten buradan yüzlerce göz vererekten gene devam edecek. Bak ağacımızı öldürmedik, köreltmedik. Kazandık, gene kazandık. Onun için yabani delice'de olmazsa olmaz kalem. Kalemde verim daha çok olur. Ağaçta daha hızlı gider, daha çabuk ağaç olur, daha çok verim alınır, sıhhatli ağacı olur. Heh, yani e, işte bu işi bilinçli yapmak lazım. Müdürlerimiz sağ olsun bu konularda çok bilinçliler ve de çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Bize çok güzel destekler veriyorlar. Yani çok büyük yardımları var bize. E, e, işte biz de bu konuda onların yüzünde mahcup etmemek için güzel, mükemmel şekilde çalışıyoruz. Ve şu anda on beş bin on altı bin civarında kök aşılamayı yaptık. E, işte bir yirmi gün, bir ay daha devam edeceğiz Allah kısmet ederse. Yani şu Erdemli'ye e, bölge müdürlüğümüz, e, Erdemli İşletme Müdürlüğümüz yirmi bin kök köylüye dağıtılmak üzere bu şekilde ağaç haline getirilmiş kök verecek. yirmi bin kök. Yani üç sene sonra biz bir buçuk kilo meyve, bir kilo, bir buçuk kilo meyve almaya başlayacağız önünden. Niye? Biz eski zamanlar gibi veya eskiler gibi veya başka ülkeler gibi yüksek aşı yapmıyoruz. Yabani delice durgun ağaç. Aşı azgın bir ağaç, hızlı yürüyen bir ağaç. Biz yabani delicenin ana kökü yakın olan bölgelere, yakın olan bölgeden aşıladığımız için ve kalemi derin attığımız için ağaçtan daha güçlü bir beden oluşumu sağlayacağız. Bu e, güçlü sağladığımız beden oluşumu ağacı daha sıhhatli yapacak, daha iyi verim vermeyi sağlayacak, ağacı daha hızlı geliştirecek. Ha, yüz sene sonra biz bu, biz bu ağacı gençleştirmek istiyoruz. Ha, ağacımız karı diyoruz, yaşlandı diyoruz, gençleşsin diyoruz değil mi? Hemen şöyle bir karış üstünden kesiyoruz. Yine paskırdarak, gençleştirerek mükemmel, harika yine meyve alıyoruz. Bir yüz sene sonra bir karış daha derken yani binlerce yıl yabani deliceden meyve almaya devam edeceğiz.
Bu delicelerin tekrar akıllandırılıp vatandaşa dağıtılması ve delicenin kendi halinde büyüyüp de vatandaşın imara, timara edip de bakımını yapması çok büyük önem taşıyor. Çünkü bu bir bebek nasıl dünyaya geldi, bakım ihtiyacı varsa bu delice zeytini de aynı. Aşılıyorsun ve üç ay geçmeden başlıyor fışkın yapmaya. Bu fışkın yaparken akıllı fışkırıyor ama arkasından da delisi fışkırıyor. Eğer bu delisini almazsan bu akıllı büyümez. Mecbursun bunu bebek gibi bakmaya. Çünkü Yüce Rabbim öyle bir topraklara sahip etmiş ki hani kıymetini ve değerini bilene ve topraklarının önemini verene Yüce Rabbimden bin kere şükürler ediyorum.
Burası işte kendi köylülerimizin yetişmiş, yetiştirmiş olduğu, iki yıl önce dikilmiş olan bir zeytin fidanlığımızdır. Tamamı doksan beş yüz dönüm civarındadır. bin dokuz yüz elli civarında fidanımız bulunmaktadır. Burada ileride köylülerimize iyi gelir getireceğini düşündüğümüz için böyle bir proje düşündük.
Şu üzerinde bulunduğumuz arazi atıl olarak boş duruyordu. Başta muhtarımız olmak üzere biz köylüler orman işletmesi şeflikleriyle işbirliği yapalım, burayı ağaçlandıralım diye düşünüyorduk. Bu esnada Serik İşletme Şefliği gerek bölge müdürlüğü gerek işletme müdürlüğü tarafından bize müjdeli bir haber geldi. Dediler ki arkadaş biz o ağaçların arazinin üstünde çok eski yaşlı ağaçlar da var, verimli. Burayı bir proje de var. üç yıllığına ekelim, siz de yardımcı olun dediler. Biz de Zeytinli Taş mağarasında toplanarak şefliğimizin başta nezareti altında köylerimizle beraber bu karara olumlu yanıt verdik. Daha sonra buranın ekimine başlandı. Biz köylüler de kendilerine, onlar da bize devamlı yardımcı olduk. Yardımcı olmaya da devam edeceğiz. Çünkü bu projenin arkasında biz orman içi köylüsüyüz. Kırsalın insanlarıyız. Bazılarımızın gelir düzeyleri normale yakın olsa bile bazılarımızın da normalin çok altında seyretmekte. Onun için bu projeyi çok olumlu bulduk. Katkılarımızı da verdik. Yardımlarını da fazlasıyla gördük. Kendilerinden de Allah razı olsun.
iki bin on yedi yılında Kösbucağı ve Karahıdırlı Mahallesi'nde yaklaşık bin dekarlık alanda on yedi bin iki yüz adet yabani delice ferdi aşılaması gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bugün de aşılamasını yaptığımız bu zeytin ağaçlarının Kösbucağı köyü halkına dağıtılmak için bulunuyoruz. Her bir aile ferdi yaklaşık yüz on iki adet zeytin ağacı verilmiş olacak. Bu köylerde bir aileye ortalama yüz on iki adet zeytin ağacı dağıtılmış durumda. Aşılanan bu zeytin ağaçlarından yaklaşık üç dört yıl içerisinde verime gelmiş olacaktır. Bir zeytin ağacı elli kilo civarında meyve vermekte. yüz on iki tane ağaçtan elde edilen ise beş bin altı yüz kilo bir zeytin elde edilmiş olacak. sekiz on lira civarında kilosu satıldığı düşünüldüğünde kurmalık zeytinin, bunun bir aileye, aile bütçesine kırk beş bin T L'lik bir katkı sağlayacağını düşünebiliriz. Böylece bu yörede yaşayan köy halkının köylerini terk etmeden bulundukları yerde kazançlarını sağlaması ve ekonomik düzeylerinin artırılmasına katkı sağlamayı hedeflemekteyiz.
Erdemli Orman İşletme Müdürlüğü'nün bizlere dağıtmış olduğu sertifikalarımızı da aldık. Kendilerine bu konuda çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bizlere hayırlar getireceğini de umuyorum.
Deliceler aşılanınca gelir aklı başına, zenginin de fakirin de tat katar sofrasına aşına. Bu eylem planının bütün ülkemize, yöre insanına özellikle hem ekonomik açıdan hem psikolojik açıdan hayırlı uğurlar getirmesini diliyorum. Yararlı olmasını temenni ediyorum.
Dilden dile yayılan, bereketi ve dalga dalga yayılan hizmet alanı ile beş bin köye beş bin orman projesi eğitirken kalkındırmaya, kalkındırırken yüzlerde umut ve gülümseme olmaya devam edecektir.